Birinci sorumuza bakalım. iki a artı iki b bölü a eksi b çarpı iki bölü a eksi iki bölü b bölü a artı b sonucu nedir demiş. İki ortak parantez alalım. Öncelikle iki tane a artı b olarak yazdık bunu. Sonra a eksi b'miz var zaten. Sonra hemen payda eşitleyelim burada. İki ortak parantezini alacağız. Çünkü iki alalım. ikiyi dışarı aldık. Birinci kesri aynen yazacağız zaten. iki çarpı ikiyi dışarı aldık. Çapraz çarparsak b eksi a gelecek. Paydamız da a çarpı b oldu. A artı b'nin de gizli paydası bir. Bunu da ters çevirip çarptık. bir bölü a artı b geldi. Şimdi sadeleştirmeleri yapalım. A artı b'ler gidecek. Sonra a eksi b ile b eksi a gidecek. Fakat eksi kalacak. iki kere iki dört var zaten. Yukarısı dört oldu. Tabi bir de eksi var. Eksi dört oldu. Bir de aşağıda a çarpı b kaldı. Yani seçeneğimiz neymiş? A seçeneği oluyormuş. Bakalım ikinci sorumuza, yani dördüncü sorumuza yan tarafa bakıyoruz. X kare eksi y kareyi uygun formatta yazalım. Yukarısı zaten kök x eksi kök y. Bunu aynen yazdık. Kök x eksi kök y. X kare eksi y kareyi de uygun formatta yazalım. X eksi y, x artı y. Şimdi paydamızı ortak paranteze alalım şu paydayı. X ortak parantezine alalım. Tabii ki bunu ters çevirip çarpacağız. X çarpı kök x artı y olarak geldi. X artı kök y. Ters çevirdik çünkü. Çarpma olduğu için. Şimdi gerekli sadeleştirmeleri yapacağız. Şurayı da kök x eksi kök y. Sağ tarafta kök x artı kök y. Bunlar ne yapacak? iki, iki kare farkından x eksi y gelecek. Bir de eksimiz vardı zaten. Aşağıda da x eksi y çarpı x artı y var. X eksi y'ler gidince x bölü x artı y kalacak.
Yani E seçeneğine ulaşacağız. İkinci sorumuzda sadeleştirme işlemi yapacağız. Çarpanlarını ayırıp ayıralım çarpanlarına. A küp artı biri nasıl ayırıyoruz? A artı bir. Sonra A kare eksi A artı bir olarak çarpanlarını ayırdık. Paydamız A kare eksi bir, A eksi bir, A artı bir olarak yazıyoruz. Sonra bir bölü A artı biri takla attıracağız. A artı bir geldi. Takla attığı için, bölme olduğu için. Sonra ikinci kısmı A eksi birimiz var zaten. Paydamızda ise A kare eksi A artı bir var. Onu da aynen yazıyoruz. Sonra sadeleştirme var. Sadeleştirme için rengimizi değiştirelim. Sadeleştirmeleri yapacağız. A kare eksi A artı birler gidecek. Birinciler gitti. Sonra A eksi birler gidecek. Sonra da A artı birler gidecek. Geriye ne kaldı? Sadece A artı bir kalmış oldu. Yani B seçeneğine ulaştık. X kare artı y kare bölü xy eşittir beşmiş. Bizden x bölü y eksi y bölü x'in karesi isteniyor. O zaman birincinin karesini alalım, ikincinin karesini alalım. Hemen değerimizi bulalım. X bölü y eksi y bölü x'in karesi. Birincinin karesi x kare bölü y kare. İkincinin karesi y kare bölü x kare. bir ile ikincinin çarpımı iki katı bunlar gidecek. Sadece eksi iki kalacak. Sadeleşecek bunlar. Şimdi birinci ifademizi aşağıya alırsak bunu uygun formatta yazalım. Şöyle yazıyoruz. X kare bölü xy parçalayalım. Y kare bölü xy eşittir beş. Buradan da birinciden x'ler gider. X bölü y gelecek. İkinciden de y'ler gider. Artı y bölü x gelecek. Eşittir beş. Buna ulaştık. Sonra bizden istenen şey x bölü y eksi y bölü x'in karesi. Bunu da iki, her iki taraftan karesini aldığımızda uygun değer gelmiş olacak. Bunun da karesini alalım her iki tarafın. Birincinin karesi x kare y kare. İkincinin karesi y kare bölü x kare. Birinci ile ikincinin çarpımı iki katından artı iki eşittir beş gelecek. beşin karesi pardon yirmi beş yapacak. Sonra Buradan da x kare bölü y kare artı y kare bölü x kare yirmi üç yapacak. yirmi üçü de yan tarafta yerine yazarsak yirmi üç eksi ikiden yirmi bire ulaşacağız. Kaça ulaşacağız? yirmi bire ulaşacağız. İstenen değer neymiş? yirmi birmiş. Üçüncü sorumuzu yapalım. A eksi B yedi verilmiş. A kare eksi B kare değeri soruluyor. O zaman bir tane de bize denklem verilmiş. Yazalım şimdi bunu. Bunda A ortak parantezine alırsak A eksi B'miz geldi. Yerine yedi yazacağız çünkü. Artı yedi B eşittir altmış üç. A eksi B yerine yedi yazalım. yedi yazarsak buraya yedi yazalım. yedi yazarsak yedi tane A artı yedi tane B altmış üç yapacak. Buradan da yedi ortak parantezine alalım. A artı B altmış üç. yediye bölersek A artı B dokuz çıkacak. Şimdi A eksi B'yi de zaten bize vermiş. O da yedi. Alt alta çarpar isek A kare eksi B karede dokuz kere yedi yine altmış üç çıkacak. Geçelim altıncı sorumuza. A eksi B eşittir C eksi A, o da eşittir X olduğuna göre A eksi B'nin karesi artı B eksi C'nin kare, çarpı B eksi C çarpı eksi B eksi C'nin karesi artı B eksi A ifadesini x türünden yazınız diyor. Yani hepsini x'e çevireceğiz. O zaman çevirelim. A eksi B yerine x yazarsak birincisi x'in karesi gelecek. B eksi C. B eksi C'nin değerini bilmiyoruz. Şu anlık burada kalsın. B eksi A. B eksi A yerine de ne yazacağız? A eksi B yerine x yazıyorsak B eksi A yerine de eksi x yazacağız. O zaman eksi x yazalım. Sonra ifademizde ortak parantez alma işlemi yapalım. Eksi eksi artı yapacak zaten. B eksi C ortak parantezine alalım. Eksi eksi artı yaptı burası. Yani ne yaptı? Artı. Nelerimiz ortak? X'lerimiz ortak. B eksi C'miz de ortak. O zaman X kaldı. Burada B eksi C'miz kaldı. Artı olduğu için B eksi C olarak yazalım onu.
Şimdi B eksi C değerini bulmaya çalışalım. Nasıl bulacağız? A eksi B x, C eksi A da x, B eksi C'ye nasıl ulaşacağız? B eksi C'ye ulaşmamız için B'nin ne olması lazım? Alt alta toplarsak zaten bunları A'lar gidecek. Toplayalım. A'lar gitti. C eksi B kaldı. C eksi B iki x. O zaman eksiyle de çarparsak B eksi C eksi iki x olur. Bulduk, yerine yazalım artık B eksi C yerine eksi iki x. X çarpı eksi iki x. B eksi C eksi iki x artı x daha eksi x yapacak. Buradan da eksi eksi artı yaptı. iki var. X, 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 x küp yaptı. Yani D seçeneğine ulaşmış olduk. Yedinci sorumuz A, B, C, D'ler verilmiş. iki yüz kırk iki verilmiş toplamı. C'yi soruyor bize. O zaman x'i bulmamız lazım. Şimdi ortak parantezi alacağız. X kare eksi biri x eksi bir, x artı bir olarak yazalım. Şimdi sol tarafları toplayalım. A, B, C, D. A artı B artı C artı D. Sağ tarafta x eksi birlerin hepsi ortak. Birincide x artı bir kaldım. İkincide x kare kaldım. Üçüncüde x küp. Dördüncüde x üzeri dört kaldım. Bunun da toplamı zaten iki yüz kırk iki verilmiş. İçeride de yine ortak parantezi alacağız. Hepsini dağıtalım ki açalım, yok olanları var. Çünkü eksi artı gelecek. X ile hepsini çarpar isek birinci, ikinci, üçüncüyü çarparsak x kare geliyor. Sonra x gelecek. Sonra x küp, x üzeri dört ve x üzeri beş geliyor. Sonra da bir ile eksi bir ile çarparsak aşağısına yazalım. Eksi x, eksi bir, eksi x kare, eksi x küp, eksi x üzeri dört. Şimdi bunlardan bazıları gidecek. Yani iki yüz kırk iki ne eşit olacak?
X karelerden bir tane yukarıda var, aşağıda var. Onlar gitti. Gidenleri çizelim. Bunlar gitti. X küp eksi x küp gitti. X üzeri dört eksi x üzeri dört gitti. Eksi x artı x gitti. Ne kaldı? X üzeri beş eksi bir kalmış oldu. X üzeri beş de eksi biri karşıya attık. iki yüz kırk üç. Bu da üçün kaçıncı kuvveti oluyor? beşinci kuvveti. Yani x'imiz de üç yapacak. Bizden istenen c değeriydi. C'de x yerine üç yazarsak üç üzeri üçten yirmi yedi çarpı üçten iki çıkarsa, üçten bir çıkarsa iki, o da elli dört yapacak. Geçelim onuncu sorumuza. Sonucu en sade hale getirin diyor bize. Çarpanlarını ayırma işlemi yapacağız. Çarpımları eksi iki veren, toplamları biri veren iki sayı bakıyoruz. ikiye eksi bir. ikiye eksi bir. O zaman yazalım onu. X eksi bir, x artı iki çarpanları. Paydamıza bakalım. X kare eksi iki x artı bir. Bu da x eksi birin parantez karesi oluyor. Çarpı x kare eksi biri x eksi bir x artı bir olarak yazıyoruz. iki kare farkından. iki x artı dördü de iki ortak parantezinde x artı iki olarak yazıyoruz. Sonra sadeleştirme yapacağız. Şimdi sadeleştirme yapalım. X artı ikiler gitti. X eksi bir bir tane burada var, bir tane burada, iki tanesi aşağıdaki iki tanesini götürdü. Geriye ne kaldı bakalım. X artı bir bölü iki kaldı geriye. O da hangi seçenekte var? D seçeneğinde var. Sekizinci sorumuza bakalım. X eksi bir bölü x dört verilmiş. Bize x üzeri dört eksi on sekiz x karenin değeri sorulmuş bize. X kare ortak parantezine alalım. X kare eksi on sekiz kaldı. Şimdi verilen ifadeyi düzenleyelim. Bunu da x kare eksi bir eşittir dört x olarak yazalım. Buradan da derece düşürelim. X kare yerine dört x artı bir yazalım. O zaman x kare yerine ne yazıyoruz? dört x artı bir.
Yine dört x artı bir eksi on sekiz. Çarpalım şimdi. Derece düşürmeye devam edelim. dört kere dört on altı x kare. Sonra dört kere eksi on yedi eksi altmış sekiz x. bir kere dört x dört x. bir ile eksi on yediyi çarptık. Eksi on yedi. Şimdi on altı x kare, x, yer, x kare yerine dört x artı bir yazarsak on altı ile de dördü çarparsak altmış dört x buradan geldi. Bir de artı on altımız geldi. Eksi altmış sekizimiz geldi. X'imiz artı dört x'imiz. Eksi on yedimiz geldi. Şimdi buradan zaten x'ler gidiyor. X'lerimiz gidecek. altmış dört x. dört x de altmış sekiz x. Eksi altmış sekiz x'i götürdü. Geriye de sayılar kaldı. Sayıları yazalım. on altı eksi on yedi eşittir eksi bir kalmış oldu. Dokuzuncu sorumuzu yapalım. üç faktöriyelin karesi artı on iki çarpı beş faktöriyel artı dört faktöriyelin karesi çarpı beşin karesi işlemin sonucu nedir demiş. üç faktöriyel altı yapıyor. altının karesi. on iki çarpı beş faktöriyel. beş faktöriyelde yüz yirmi yapıyor zaten. dört faktöriyel yirmi dördün karesi yapıyor. Çarpı beşin karesi. Şimdi bunları da kare şeklinde yazacağız. O zaman altının karelerini getirmeye çalışalım hepsinde. altının karesi burada var. on ikiyi nasıl yazarız? altı çarpı iki. on ikide altı var zaten. altı çarpı iki. yüz yirmide de altı var. Ee, altı çarpı yirmide ne yapıyor? yüz yirmi yapıyor zaten. yirmi dörtte de altı var. altının karesi. Bir de yirmi dörtte dört var. dördün karesi çarpı beşin karesi. altının karesi ortak parantezine alalım. Bakalım ne gelecek.
O zaman bir geldi buradan. altının karesini dışarı aldık. iki kere altıdan yirmi, iki kere yirmiden kırk geldi. altının karesini dışarı aldık. dördün karesi on altı, beşin karesi yirmi beş, yani dört çarpı beş yirmi, dört yüz yapıyor. Burası da ne yapıyor? dört yüz. altının karesi var solda zaten. dört yüz, dört yüz kırk, dört yüz kırk bir. Evet. Şimdi dört yüz kırk bir kimin karesi yapıyor? Ona bakacağız. dört yüz kırk bir altının karesi var. yirmi birin karesi dört yüz kırk bir yapıyor. Dolayısıyla kareyi dışarı alırsak altı çarpı yirmi birin karesi. Bu da altı kere yirmi bir yüz yirmi altı yapıyor. yüz yirmi altının karesi yapacak. İstenen seçenek B seçeneği olacak. on ikinci sorumuzu yapalım. A, A eksi B bölü iki eşittir üç A eksi B bölü üç eşit verilmiş. A kare artı B kare bölü A kare eksi B kareyi bulunuz demiş. İçler dışlar yapalım. üç A eksi üç B eşittir iki kere üç altı A eksi iki B. O zaman üç A'yı sağ tarafa atarsak üç A kalacak. Eksi iki B'yi sola atarsak eksi B kalacak. Buradan da A bölü B oranını bulalım. Direkt yerine yazalım. A bölü B oranımız ya da B bölü A'yı bulalım. B bölü A'ya oranımız eksi üç yapacak. Yani B yerine eksi üç, A yerine de bir yazabilirim demek bu. O zaman B yerine eksi üç yazalım. A yerine de bir yazalım. Yazarsak o zaman yukarıda B'nin karesi dokuz, A'nın karesi bir, bir artı dokuz bölü A'nın karesi bir, B'nin karesi dokuz, bir eksi dokuz. Buradan da on bölü eksi sekiz, bunun da değeri eksi beş bölü dört yapacak. E seçeneğine ulaşacağız. on birinci soruyu yapmamışız. Onu da yapalım. A eksi B eşittir iki verilmiş. A küp eksi B küp yirmi beş bölü iki verilmiş. A çarpı B'yi soruyor bize. Şimdi A küp eksi B küpü açalım. A eksi B A kare artı A B artı B kare olarak yazdık. O da yirmi beş bölü ikiymiş. A eksi B yerine iki yazalım.
A kare artı B kare ne gelecek? Bunu da açalım bir. Açarsak karesini alırsak A kare artı B kare eksi iki A B ne yapacak? dört. Buradan A kare artı B kareyi yalnız bırakalım. dört artı iki tane A B gelecek. Bir yerine yazalım bakalım ne gelecek en sonunda. A kare B kare yerine dört artı iki tane A B yazdık. Artı A B'miz de burada var. Eşittir yirmi beş bölü iki. Buradan da gerekli işlemleri bir yapalım. dört kere iki sekiz yaptı. Ya da ikiyi direktmen karşıya bölü olarak gönderelim. Ya da direkt çarpalım. dört kere iki sekiz. iki tane A B, bir A B de üç A B, iki ile çarparsak altı tane A B yapacak. yirmi beş bölü iki. sekizi karşıya eksi olarak gönderelim. altı tane A B eşittir yirmi beş bölü iki eksi sekiz. Buradan da altı tane A B'miz. iki kere sekiz on altı, yirmi beşten on altı çıkarsa on bir bölü iki kalacak. Sonra altıya bölersek bunu A B'miz altıya böldük. on bir bölü on iki yapacak. on bir bölü iki değil, iki kere sekiz on altı, yirmi beşten on altı çıkarsa dokuz bölü iki yapıyor. Onu düzeltelim. O zaman altıya bölersek de dokuz bölü iki, dokuz bölü on iki yapacak. Onu da sadeleştirelim. üçe bölelim. üç bölü dört çıkacak. Yani A seçeneği olacak cevabımız.